Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Patara'dayız. Hem Patara plajında hem de Patara Antik Kenti'ni gezeceğiz. Ee, şu anda plajdayım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir plajı var. Bu plaj Türkiye'nin en uzun ikinci plajı. Birinci plajı Hatay Samandağ. Birinci uzun plajı Hatay Samandağ. İkinci uzun plajı da burası. Aynı zamanda antik kente yaklaşık iki bin yıllık e, çok eski bir antik kent. Orayı da birazdan sizlere göstereceğim. Şu anda plajdayız. Kayakların olduğu kısımdayız. Üst kısma çıktım. Önce burayı göstereceğim. Sonra da sizlere antik kenti göstereceğim arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Aynı zamanda beğenip abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için, yeni içerikler için takip etmeye devam edin. Ben buraya sabahın erken saatlerinde geldim. Ee, biraz serin bir hava var. Artık yaz bitti, kış geldi. O yüzden e, hava serin. İnsan da yok fazla, turist falan yok. Ee, şu anda yaz mevsimi bitti. Kış geliyor, hava serin. Şöyle göstereyim, manzarası çok güzel gerçekten. Kayaklardayım şu anda, tepedeyim. Diğer tarafta plaj var. Ee, bu tarafta kayaklar var. Gördüğünüz gibi manzarası çok güzel.
Şu anda durduğum yer bayağı bir uçurum. O yüzden aşağıya bakmak bile çok zor. Çok tehlikeli ama manzara görmeye değer. Plaj on iki kilometre boyunca devam ediyor arkadaşlar. Buradan baktığınız gibi plajın e, ne kadar büyük, ne kadar uzun olduğunu görebiliyorsunuz. Çok uzun bir plaj. Çok eski yıllarda Patara'nın limanı da varmış aynı zamanda. Burası zamanında çok ticaret yapan bir yermiş. E, çok büyük bir limanı varmış. Patara Antik Kent'te de e, meclis binası var içerisinde. Tiyatro falan var. Hala hepsi ayakta. Kayalıkların olduğu bu kısım da gerçekten harika. Çok güzel manzarası var. Tam bir doğa harikası.
Bu arada bu plaj koruma altında. Burası karetta karettaların yumurtlama alanı olduğu için koruma altında arkadaşlar. Ee, çok temiz tutuluyor o yüzden. Ee, pislik falan kesinlikle barındırılmıyor. O yüzden e, burada görevli arkadaşlar her gün temizlik falan yapıyorlar. Karettalardan sorumlu görevli arkadaşlar var. Onlar da her gün sabah gerekli kontrolleri yapıyorlar. Ee, çok karetta bu bölgede yok. İztuzu'nda daha çok var. Ama yine de burada da çok dikkat ediliyor. O yönden de çok özel bir yer. Dikkat edilmesi, korunması gereken bir yer. Hava da bugün bir açıyor bir kapanıyor. Güneş gözlüğümü çıkaramıyorum. Gözümü açamıyorum. O yüzden gözlüğüm hep takılı. İnanılmaz bir manzara var gerçekten de burada. Kayalıkların olduğu yerde. Dik kayalıklar var. Ee, çok yüksek. Aynı zamanda çok tehlikeli tabii ki de. Buraya fazla yaklaşmamak lazım.
Burası hem tarihiyle hem de doğal güzellikleriyle e, büyülüyor arkadaşlar. E, isterseniz önce plaja gezebilirsiniz. Daha sonra antik kente ya da önce antik kenti gezip sonra plaja gelebilirsiniz. Seçim sizin. Ama hem plajı hem de antik kenti çok güzel, harika. Mutlaka buraya gelmelisiniz, burayı görmelisiniz. Burası ülkenin gerçekten en güzel, en özel yerlerinden birisi. Aynı zamanda gün batımı için e, Patara Kumtepe'sine çıkabilirsiniz. Kumtepesi de gün batımı için olağanüstü bir yer. Çok güzel bir gün batımı var orada. Ay, burada şu an biraz korkuyorum. Kayalıklardayım, tepedeyim. Çok dik bir yerdeyim. Şöyle göstereyim sizlere de. Uçurumun dibindeyim. Ee, gerçekten de korkutucu biraz. Burada video çekmek çok zor ama ben çekiyorum tabii ki de. Sabah ilk geldiğimde güzel bir hava var diye sevinmiştim ama ne yazık ki yine rüzgar çıktı, hava kapandı. Gözlüğümü de çıkarabilirim artık. Ee, İnşallah rüzgar artmaz. Biraz daha çekim yapmak istiyorum. Yağışlı olmazsa çok iyi olur. İnşallah <laughs> yağmur falan yağmaz. Sabah güzeldi hava ama ne yazık ki bozdu yine. Tırmanalım bakalım yukarıya doğru ne varmış. Gezilip görülecek yerler listeniz varsa arkadaşlar burayı listenizin başına ekleyin. Hem doğasıyla hem de tarihiyle çok güzel bir yer. Ee, burayı mutlaka gezin derim. Her adım attığınız yer çok güzel. Ee, manzarası harika. Buraya mutlaka gelmenizi tavsiye ederim.
Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Birazdan antik kente gideceğim. Ee, orayı da göstereceğim sizlere. Orası da gerçekten de çok güzel, çok özel bir yer. Yaklaşık iki bin yıllık bir antik kent. Ee, kalıntıları hala duruyor. Meclis binası falan, e, ondan sonra tiyatro falan hala duruyor. Yıkılmamış ayakta. Birazdan oraya da gezeceğim sizlere. Orası da çok özel, gezilmesi, görülmesi gereken bir yer. Mutlaka izlemeye devam edin. Videonun sonuna kadar izleyin. Ne tarafa baksam inanılmaz bir manzara var. Bu manzaraları siz de görün istiyorum. Ne kadar ilerlesem de manzaraya doyum olmuyor. O yüzden gittikçe gidiyorum. Bayağı da yürüdüm. İnanılmaz uzun yürüdüm. Ama manzaraya doyum olmuyor tabii ki. Gittikçe gidesim geliyor ama buradan dönmek lazım artık. Plajın güzelliğine bakar mısınız? Yaklaşık on iki kilometre boyunca bu şekilde devam ediyor. Çok güzel. İnanılmaz. Gerçekten doğa harikası burası ya. Gerçekten de harika. Hava durumuna baktım şimdi, bugün fırtınalı bir hava var galiba. Birazdan e, fırtına başlayacak tahminim. Bayağı rüzgar çıktı. Rüzgar artmaya başladı. O yüzden yavaştan plajdan ayıracağım. Birazdan da antik kente geçip antik kente çekim yapacağım sizler için. İzlemeye devam edin.
Burada kamp yapmak yasak ama kamp yapan da e, birçok insan var. Her yerde kamp yapıyorlar, kamp kurmuşlar. Özellikle arka tarafta ağaçların arasında falan çok insan var kamp yapan. Normalde yasak, karantina ve oturma alanı ama galiba kurallara uyanlar yok. Ne yazık ki. Evet, şu anda antik kentin içerisindeyim arkadaşlar. Birazdan size burayı da göstereceğim. İzlemeye devam edin. Burası meclis binası. Bu tarafta meclis binasının sol tarafında da tiyatro var. Buradaki yapılar çok eski olduğu için biraz yıkık dökük tabii ama e, restore ederlerse gerçekten de çok daha güzel olur. Ama şu anda yenileme çalışmaları da var galiba. Bazı yerlerde çalışmalar var.
Kapılar da inanılmaz büyük. Yaklaşık bir dört metre falan var. Eski insanlar galiba inanılmaz uzunmuş. Şu anda meclis binasının içerisindeyim. Burası meclis binası. Hemen arkamızda da tiyatro var. Çok güzel inşa etmişler gerçekten de. Tiyatronun sol tarafı galiba yıkılmış. Orayı sonradan onarmışlar. Tiyatronun giriş kısmı. Yavaştan ilerleyelim. Bayağı da büyükmüş. Gerçekten inanılmaz.
Yani burada da inanılmaz yapılar var. Zamanında burayı insanlar nasıl inşa etmiş gerçekten de anlamak mümkün değil. Çok büyük taşlar var. Bu taşları alıp da üst üste koymak gerçekten de çok zor. Ama eski insanlar galiba çok güçlü olduğu için <laughs> yapmışlar. Çok güzel yapılar, gerçekten de inanılmaz. Evet arkadaşlar, birlikte antik kenti de gezdik. E, tiyatroyu gördük, meclis binasını falan gördük. Doğa harikası olan Patara Plajı'nı gördük. Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.